Merhabalar, ismim Mehmet Gökçeöz, 1981 Ankara doğumluyum. Aslen Kastamonluyum. 10 yıldır İngiliz bir ilaç firmasında müşteri yöneticisi olarak çalışıyorum. Bunun yanı sıra bir hobim var, DJ'lik yapıyorum. Ankara'nın önde gelen otellerinde, önde gelen organizasyon firmalarıyla birlikte çalışıyorum. Neden MasterChef'e katılmak istiyorum? Aslında Kastamonluyum demiştim. En büyük ve ilk aşçı benim gözümde annemdir. Kastamonu mutfağı et ve hamurun sentezlendiği bir mutfak. Küçük yaşlardan beri hem yemek yapmayı hem yemek yemeyi çok seviyorum. Annemi bu konuda çok büyük örnek alıyorum kendime. Bunun yanı sıra MasterChef'e en büyük ilgi duymamın sebebi Somer Şef. Arkadaşlarım, aile çevrem beni Somer Şef'e çok benzetiyorlar. Bu da empati duymamdaki en büyük sebep oldu. Çok küçük yaşlardan beri olan hayalim bir gün kendi mekanımın, kendi restoranımın özellikle böyle hamurla, etle sentezlenmiş bir mekan olmasını istiyorum. Ve MasterChef'le bu hayalimin gerçekleşeceğine inanıyorum. Yemek yapmaya küçük yaşlarda annemin ve babaannemin yanında onların asistanı olarak başladım. Başvuru yapmama en büyük vesile olan ev arkadaşım. Onun yanı sıra ailem ve arkadaş çevrem oldu. Yarışmaya neden katılmak istiyorum? Dediğim gibi küçük yaşlardan beri olan bir hayalim. Kastamonuluyum. Kastamonu mutfağı et ve hamurun sentezlendiği bir mutfak. Kendimin ileride böyle bir et ve hamurun sentezlendiği bir mekanı olmasını istiyorum. Geçen sene favori yarışmacım Batuhan'dı. Onun cidden tariflerini ilgiyle izledim ve çok yetenekli olduğunu hissediyordum izlerken. Baskı altında çalışmak beni olumsuz yönde etkilemediğini düşünüyorum. 10 yıldır bir İngiliz ilaç firmasında çalışıyorum. Bundan dolayı stres yönetimi yapabildiğime inanıyorum. Kendime ait bir tarifim yok. Yaptığım en iyi yemek babaannemden öğrendiğim fırında sebzeli pirzola. Onun bir davul fırını vardı ve biz ona gittiğimiz zaman her zaman mutlaka bu yemeği yapardı. Ben de afiyetle yerdim. Olumlu veya olumsuz etkileyen bir olay hayatımda aslında bir olumsuz etkileyen olay oldu ama bu olumlu yollar açtı bana. 2 sene önce Amerika'da çok yakın bir dostumu maalesef kaybettim. Çok genç yaştaydı ama o da aşçıydı ve bana bu konuda cidden teşvik veren kişilerden biri oldu. O olumsuzluk ama şu anda belki burada olmama sebep oldu. Daha önce bir yarışmaya katılmadım. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.